Lulu yasaklaması geldi orada Seiya'dan ve G4'dan Kindred yasaklaması geldi.
Evet, bu arada orada ufak bir hata oldu. Türkiye ve Bağımsız Devletler Topluluğu yazıyordu yukarıda ama hemen düzeltti Avustralya rejisi. Seiya ve G4 yasaklamalara başladı. Lulu ve Kindred yasaklamaları.
Seiya hala düşünüyor LeBlanc. LeBlanc yasaklamasında bulundu. G4 tahminimce yine bir böyle hafif menzilli şampiyonlara doğru yönelecektir. Kennen belki Kennen yasaklaması gelebilir.
Seiya bu noktada Kalista yasaklamazsa ben mücadeleye hiç hazırlanmadığını düşüneceğim.
Evet, çünkü G4 ya da şöyle Kalista'ya saklamayıp onun karşısına yenebileceğini düşündüğü bir şampiyon seçebilir. Ama G4 Kalista'yı direkt kitlediğini gördük.
O da olabilir.
Aynı zamanda G4 da zaten Kalista alacağımı düşündüğü için, yani bunu rakibi bildiği için farklı bir seçime gidebilir bu sefer. Çünkü artık turnuvanın birebir turnuvasının sonlarına geldik. Genelde birebir turnuvasının başında kullandığın taktiği sonlarında kullanmaman gerekir. Çünkü sonlara gelen oyuncular ne oynadığınızı takip eder.
Evet.
Cassiopeia yasakladı. Seiya son olarak Kalista açıkta kalacak.
Kalista açıkta bırakıp acaba en tercihine de gidebilir mi ya?
Bence G4 Kennen yasaklayacaktır.
Kennen yasaklaması lazım. Kennen ya da en iyi yasaklaması lazım yasaklama ekranında. Hadi G4.
Bakalım şu an klavyede tercihini gerçekleştirir ve Kalista yasakladı.
Kalista mı? Kendi kendine.
Bu da mantıklı çünkü rakibinin de Kalista seçeceğini düşünmüş olabilir.
Sabahki taktiği gördü. Kira ile BRTT arasındaki taktiği gördü. Yalnız şu an her iki tarafta birbirinden farklı şampiyonlar arasında
Değiştireceklerdir. Yani evet, Yasuo birebir de güçlü.
büyük ihtimal.
Ezreal'ın da güçlü olduğu taraflar var ama bu zamana kadar turnuvada görmedik. Daha güçlü bir şampiyon tercihine gideceklerdir.
Varus kilitlendi. Oldukça mantıklı bir tercih olduğunu daha önce Seros bize göstermişti.
Yani Jax tercihi belli eşyaları çıkmayana kadar, belli bir seviyeye ulaşmayana kadar çok zor. Yani en azından bir 6. seviye olursa rahatlıkla Varus'u keser. Orası kesin.
Karthus mu? Karthus.
Zannetmiyorum.
Karthus'u kilitledi.
Çok yetenek atışı ve kilitledi mi?
Aa, kilitledi.
Evet, Karthus'u kilitledi.
O zaman ilginç bir mücadele olacak. Çünkü G4 burada demek ki yeteneğine güveniyor.
Evet.
Eğer birden fazla, yani bir tane bile aslında Q yeteneğini kaçırsa hasar potansiyelini inanılmaz düşürmüş olacak. Ve Varus'un bir yetenek kaçırma şansı yok. Sadece Q yeteneğini tutturması biraz zor olabilir. Onu da artık bütün Varus oyuncuları kolay bir şekilde isabet ettirebiliyor.
Ki zaten Seiya'nın da ne kadar yetenek atışları konusunda becerikli bir oyuncu olduğunu biliyoruz.
İşte son 10 saniyeye girdik ve Seiya'nın yüzünde bir gülümseme belirledi.
Şöyle ama hafif hafif bir böyle hani
Belirdi, pardon.
Şaşırma da değil de nasıl anlatabilirim o? Böyle ince bir gülümsemeydi yani. İnce bir anlamı olan bir gülümsemeydi o.
Beklemediği bir şampiyon olduğu için olabilir.
Evet.
Acaba ne diye merak ederken Karthus'u görsem karşımda ben de bir şaşırır, gülümserdim.
Ben de bir şaşırdım.
Evet, çünkü rakipten değil birebir de beklemeyeceğiniz bir şampiyon direkt olarak.
Evet. Çünkü yani öldükten sonra ultisini kullansa da zaten kaybetmiş sayılıyor. Ultisi olmadan oynayacak diyebiliriz.
<laughs> Evet.
Ama Karthus'un bitkinlikle olan, yani genelde orta koridor oyuncuları Karthus'a bitkinlik alıp rakibin üzerine gidip bu bitkinliği atıp yavaşlatıp aynı zamanda W yeteneği de yavaşlatıyor. Q özelliklerini ard arda tutturabildiğini gördük. Bunu yapabilir mi bilmiyorum. Ben pek şans vermiyorum kendisine bunu yapabileceğinde. Çünkü Seiya mesafesini koruyacaktır. Zaten ihtiyaç, yani minion biçmede eşit gidebilirler ama uzaktan, yani Varus'un Q özelliği, Q yeteneği daha uzaktan Karthus'un Q'suna göre ve haraslıya haraslıya belki öldürebilebilir.
Evet, Seiya'nın büyük bir menzil avantajı var bu noktada. Çünkü G4'un hortlak mayınları senin de dediğin gibi deşen oktan çok daha düşük bir menzile sahip.
Evet.
Tabii G4'un da avantajları yok değil. Yine senin bahsettiğin gibi acı duvarı bu noktada Seiya'nın kaçışını bir hayli zorlaştıracaktır.
Bayağı hem de.
Çünkü sıçrası da yok. O yavaşlatmayı yemek zorunda.
İlk hortlak mayın kaçtı, ikinci hortlak mayın kaçtı, üçüncü hortlak mayın kaçtı.
Yine bahsettiğimiz kabiliyetin efektini gördüm ben.
Hortlağın pençesi.
Hortlağın pençesi ve bu kabiliyetin artık herkes tarafından <laughs> öğrenildiğini görüyoruz.
Görüyoruz.
Yalnız minyon biçme konusunda bence burada Karthus bir nebze daha önde olabilir. Her ne kadar Seiya saldırı gücünden dayanan bir şey alsa da belli bir dakikadan sonra o G4'un yanına yaklaşamayacak. Yani o hard mayınlar yüzünden hiç yaklaşamayacak hem de.
Ama şu anda da G4 hiçbir yere yaklaşamıyor.
Evet.
Seiya çok iyi dürttü.
Çok iyi dürttü. Çok çok iyi dürttü. Ya işte rakibinizi tanıyıp oyun modunu çok iyi tanımanız lazım.
Evet. G4'un manası da bitiyor bu arada.
Ona göre hamle yapmanız lazım.
Ve çok da agresif bir oyun oynuyor açıkçası.
Biraz cüretkar acıdı sanki ya.
Yanlış görmediysem G4 da aynı kabiliyetle girmiş. Onun da üzerinde o efekti gördüm.
Onu göremedim. Ben Seiya'nın atağından sonra çıkan efekti gördüm. Karthus'ta da eğer otomatik saldırılarını görürsek.
Düz vuruş yaptıktan sonra çıkıyorsa Karthus'ta da aynı efekt çıktı.
Evet.
Evet, evet.
O zaman ikisi de aynı şekilde. Tekrardan hatırlatalım. Her 4 saniyede bir kendi azami, yani maksimum can değerinin %3'ünü rakibe hasar olarak vurup o hasarı kendine can olarak ekliyor.
Gerçekten çok iyi bir kabiliyet birebirler için. Aynı zamanda nişancılar için de iyi bir kabiliyet gibi duruyor.
Yani 5'e 5'te zannetmiyorum. Çünkü oyunun ilerleyen dönemlerinde can değeriniz çok yüksek olmadığı için nişancıyla hasar potansiyeliniz düşük kalıyor.
Evet.
Ama birebir de o kadar oyun sonuna gitmediği için çok önemli bir etken olabiliyor nişancılardan.
Şu an 20'ye 11'lik bir minyon üstünlüğü yakalamış durumda Seiya. G4 acaba seçiminden pişmanlık duyuyor mudur diye merak ediyorum ben şu an. Ama birebir de ne olacağı belli olmuyor. Az önce Carbon'un yaptığı gibi gördük. <laughs> Ufak bir hata her şeyin sonunu getirebiliyor.
Yani Carbon'un röportajlardan gördüğüm kadarıyla karakterinde öyle bir troll havası var.
Evet.
Yani gülerek yürümüş olabilir oraya dikkat etmeden. Çok ciddiye aldığını düşünmüyorum o karşılaşmayı.
Ben de ama Çuçu dikkate alacaktır, buna eminim. Çünkü o da G4 gibi kendi kanıtlamayı çok isteyen bir oyuncu.
Tabii ki. Bu birebir karşılaşmasını kazanan zaten hem kendini tatmin etmiş olacak hem de ülkesine bir zafer götürmüş olacak.
Evet. Kiranın elenmesi bizim için çok çok önemli. Onu da tekrar hatırlatalım. G4 biraz fazla orada hasar aldı üzerine. Şifasını aldırmaması lazım orada Seiya'ya ama Seiya o şifayı büyük ihtimal alacak gibi duruyor. Evet. Şifayı almayı başardı.
G4'a üstün kapılarını açtı bu. Artık üste geri dönmesi lazım. Acaba Seiya bir Deşenok'la onun gitmesini durduracak mı derken olmadı.
Olmadı.
Biraz
Durdursaydı çok büyük avantajdı.
Baya baya büyük avantaj.
evet. Yine de minion farkında bayağı bir önde. Daha da açılacaktır bu çünkü kulenin altına sokmayı başardı minyonları.
Yalnız Seiya inanılmaz bir saldırı hızı rünüyle girmiş. Çok hızlı vuruyor minyonlara.
Oo.
Gerçekten çok hızlı vuruyor.
Saldırı hızı inanılmaz değil de %15 yani sabit normal saldırı gücü taşıyıcılarının, nişancıların kullandığı diye tahmin ediyorum. Çünkü daha fazla saldırı hızı size çok bir avantaj sağlamayacaktır Varus üzerinde. Çünkü Q yeteneği AD'den çok yüksek değer alıyor.
Evet, G4 almadı o şifayı. Bir tane daha hortlakmayı kullandı.
Çünkü önce biraz daha manasını kullanmak istiyor.
Evet. Bir de Deşenok geldi. Şimdi alacak.
Bence biraz daha bekletebilirdi. Etrafında oynayıp Varus'a Q tutturmaya çalışıp aynı zamanda Varus'tan yediği hasarı direkt onu alıp kapatabilirdi.
Evet.
Riske atmak istemedi. Şu anda zannetmiyorum ki Varus'un riske atsın bu minion farkını. Çünkü dediğimiz gibi ne olduğu belli olmuyor. Aynı zamanda üzerinde bitkinlik ve tutuştur olduğunu düşünürsek G4'un, Varus'un sadece minyonlara yönelmesi onun için doğru olacaktır. Çünkü Karthus oyun ilerledikçe aslında daha da düşecektir bu 1v1'de. Çünkü ultisini kullanamayacak. Ve Varus'un ultisinden çıkabileceği herhangi bir arındır... Gerçi arındır çok bir işe yaramıyor. Yani sadece yerinden kıpırdamanızı sağlıyor ama hasarı yine yemiş oluyorsunuz. Ama yine de onu engelleyecek bir şey yok. Sabit kalacaktır Varus'a karşı.
Karthus'un neden ultisi kullanamayacağını düşünüyorsun?
Çünkü Karthus öldükten sonra zaten birebir direkt bitmiş sayılıyor.
Ölmeden de kullanabiliyor ultisini.
Evet ama zaten canı azken Seiya'ya gidip de takasa girmez ki. Canının full olmasını bekler. Çok zor bir şey değil bu. Biraz bunu düşünerek Seiya Yapar diye düşünüyorum buraya kadar gelmiş bir oyuncu. Karthus'un ultisini kullanamayacağından kastım savaşırken kullanamayacak.
Bu arada acı duvarını kullandı şimdi Seiya.
Evet.
Pardon, G4 Seiya ile bir takasa giriyor. Bitkinlik kullanıldı. G4 o noktada şifayı aldı. Şimdi G4 acaba bitkinliği kullanacak mı derken G4 bunu biraz boşa kullandı. Seiya skoru alabilecek potansiyele sahipti. Bir de Deşenok kullanıyor. Tutmayacak muhtemelen.
Hop.
Evet.
Burada az önce anlattığımın bir örneğini gördük.
Zaten
Varus ultisini takas sırasında kullanırken Karthus bunu kullanamadı. Geriye dönüp şu an ulti basmasının da hiçbir anlamı yok. Seiya zaten ya geriye döner ya can alır ve minion farkını hala üstün tutuyor.
aynı zamanda bu şifayı da kendi hanesine yazacak mı derken almadı. Onu bence bırakmasa kendi açısından daha iyi olurdu. Oyuncular buna pek önem göstermiyor. Rakibi bırakmamayı pek önem göstermiyor.
Şu öndeki şifadan bahsediyorsun galiba.
Evet.
O öndeki şifayı almaya giderse kaybettiği zamandan geri dönüp eşya alıp koridora gelmesinde hem minion farkını kapatmasına sebep olurdu Karthus'un hem de o minionları kulenin altına ittiği için orada minion almasını zorlaştırırdı. Yetişemezdi. Şifanın çok da bir önemi yoktu. Bence doğru olanı yaptı geri dönerek.
Gerçi oldukça haklısın çünkü şu an rakibi öldürmeye değil minyonu oynuyor Seiya.
Evet.
Dolayısıyla bu konuda benim de gözden kaçırdığım bir detay oldu. G4 bir kere daha takasa giriyor. Yalnız G4'un hortlak mayınları bayağı bir vurmaya başladı şu an.
Beklediğimden fazla vuruyor çünkü üzerinde çok fazla bir yetenek yok.
Evet. Ama S yanında sihir içen aldığını söyleyelim.
Evet. Biliyorsun ki hortlak mayınları rakibi tek yakaladığında daha fazla vuruyor.
Evet.
Minyonların içerisinde bir takas olursa Varus'un çok rahat alabileceğini düşünüyorum. Varus bunu düşünerek minion yokken çevresinde takasa girmemeli.
G4'dan bir acı duvarı daha, bir hortlak mayını daha tutuyor ve gerçekten çok yüksek bir hasar bırakıyor. 210'a yakın bir hasar. Tabii G4'un da burada büyük bir mana sıkıntısı olduğunu söyleyelim ama koruyucu katalizör aldığı için seviye aldıkça tabii ufak bir avantajı olacak.
Beklediğimden daha zorlu geçiyor karşılaşma.
Evet.
Bu şampiyon seçimlerinden öte oyun tarzlarıyla alakalı bir durum. Risk almak istemiyorlar ki dün bizim oyuncularımızda gördüğümüz üzerine koşup ne varsa vurayım <laughs> tarzında değil de daha sakin oynuyorlar.
Bir acı duvarı daha geldi. Şimdi o noktada iyice üzerine gidiyor rakibinin G4. Çürütü de açtı ama kule altına girecek durumu yok. Seiya'dan yüksek bir hasar. Ulti de kullandı. Seiya bu noktada skoru olabilir. Bir vuruş daha, son bir vuruş ve ilk kanla Seiya rakibinin hatasını değerlendirdi. Bir üst tura çıkmaya hak kazandı. Seiya White Lotus yarı final eşleşmesi, iki Latin Amerika temsilcisi yarı finalde eşleşiyor. Bu da bir Latin Amerikalı oyuncunun finale yükseleceğinin garanti olduğu anlamına geliyor.